Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu OKEx'in bu zamana kadar görüp görebileceğiniz muazzam etkinliğini duyurmadan geçemem. Kusura bakmayın lütfen. Bence bana 2 dakikanızı ayırın ve bu fırsatı kaçırmayın dostlar. OKX borsası insanlara, yeni üyelere ücretsiz Sui token dağıtıyor. Haberiniz olsun. Biliyorsunuz büyük bir hype var, Sui ön satışı yapıldı. Büyük bir hype var, devam ediyor. Belki 2-3 dolardan çıkacak. Yani beklentiler bu yönde. Açıklamalar kısmındaki kayıt linkiyle kayıt olup en az dostlarım 50 dolar yatırırsanız OKX borsasına ve 100 dolardan fazla işlem yapmaya davet ederseniz, yani şu şekilde 50 USDT yatırdınız veyahut da 50 dolarlık bir kripto para yatırdınız. Kripto para da yatırabilirsiniz. Direkt OKX borsasından kredi veyahut da banka kartınızda kripto para da satın alabilirsiniz Türk lirasıyla. Siz bilirsiniz. 50 USDT civarında yatırdınız. Hemen spot'ta bakın, vadeli de geçerli bu arada. Ama 50 dolar yatırmanız lazım üstünde. Spot'ta bir defa bir herhangi bir coin'i al sat yaptınız. 2 dakikada hemen al sat yaptınız. 50 dolarınızın işlem hacmi 100 dolarlık işlem hacmini sağladınız. 30 Sui token kazanıyorsunuz. Daha sonra ekstra olarak bu işlem hacimlerini de yaparsanız karşılığı olan bu ödülleri de kazanabiliyorsunuz. 4 Mayıs'ta bitecek etkinlik, haberiniz olsun. Açıklamalar kısmına kayıt linkini bıraktım. En azından bu işlem hacimlerini yapamayacak arkadaşlar varsa kayıt alıp hemen 50 dolar yatırıp 100 dolarlık işlem hacmi yapıp 30 Sui token'ı kazanabilir. Bu fırsat bir daha gelmez. 4 Mayıs etkinliğin son tarihi. Büyük bir talep var. Belki etkinliğin zamanını da daraltabilirler. Bunu da unutmayın. Hızlı olun ve kazanın arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Shiba Inu piyasa genelindeki gerilemeye rağmen 0,00001 doların üzerindeki değerini korumayı başardı. Ancak sektör uzmanları 2025 yılına kadar değerinde ciddi bir artış öngörüyor. Bu başarı Shibarıum Beta ağında yoğun testlerin devam ettiğini gösteriyor ve Shiba Inu Layer 2 ağının piyasaya sürüldüğünde alacağı potansiyel benimseme oranını yansıtabilir. Shiba Inu son 3 gündür daha geniş kripto piyasasını etkileyen ve devam eden düşüş trendi karşısında kayda değer bir esneklik sergiledi. Düşüş baskısına rağmen varlık 0,00001 dolar ile kritik seviyenin üzerindeki konumunu korumayı başardı. Finder'dan bir endüstri uzmanları paneli daha önce önümüzdeki 2 yıl içinde fiyatında %350'lik bir önemli bir artış öngördü. <clears throat> Önde gelen bir fintech karşılaştırma platformu olan Finder, daha önce Shiba Inu'nun fiyat hareketlerinin bilinçli bir değerlendirmesini sağlamak için fintech endüstrisindeki 50'den fazla uzmandan oluşan bir panelden içgörü toplamıştı. Bu saygın uzmanlar paneli 2025 yılına kadar Shiba'nın fiyatının beklenen yönünü konusunda toplu bir anlaşmaya vardı.
Bu panelin ortak tahmini Shiba Inu'nun 2025 yılına kadar 0,00004930 dolara yükseleceği yönündeydi. Bu fiyat hedefine ulaşılması varlığın bugünkü değeri olan 0,000025 dolardan %380'lik önemli bir artış anlamına geliyor. Yani 2023'teyiz. 2025'e kadar Shiba'nın 4x yapacağını bu uzmanlar tahmin etmiş. Öte yandan FxPro'da bir piyasa uzmanı ve kıdemli finansal analist olan Alex, SHIB'in fiyatı konusunda daha yükselişli bir görünüme sahip. Finans uzmanı SHIB'in 2025 yılına kadar şimdiki seviyeden bir fiyat tahmini yaparak mevcut değerinden %875'lik bir önemli bir artışı işaret ediyor. Yani bu da 9x'e yakın yapacak demiş. Bu birçok meme coin'den sadece biri diye de açıklamaları var. Kripto piyasasının gelecekteki dalgalarını yönlendirebilecek olsa da 2021'de olduğu gibi kükremesi pek olası değil diyor. Panelistler ayrıca Shiba Inu'nun katman 2 ağı olan Shibarium varlığının fiyat hareketlerini ve daha geniş Shiba Inu ekosistemini destekleme potansiyelini de hesaba katıyor. Uzmanların %25'i Shibarium'un SHIB'in fiyatı üzerinde olumlu bir etkisi olacağını öngörürken %22'si herhangi bir etkisi olmayacağına inanıyor. Bu arada Shiba ayıların darbelerinden payına düşeni alarak basın saati itibariyle 0,0001 dolar fiyat bölgesi civarında konsolide olmaya devam ediyor. Buna rağmen varlık son düşüş trendinden en az etkilenenler arasında yer alıyor. Shiba geçtiğimiz hafta %9 oranında gerilerken Bitcoin ve Ethereum %10 ve %11 oranında düştü. 10 Mart'ta 0,00000974 dolara düştükten sonra toparlandığından beri halen daha şimdiki seviyesinin üzerinde kaldı. Ancak geçtiğimiz 2 ay boyunca ayılar yukarı yönlü momentumuna güçlü bir şekilde direndiğinden varlık Şubat ayının en yüksek seviyesi olan 0,4 tane 0,15 doları geri kazanmakta zorluk çekti. Şu an itibariyle Shiba yukarı yönde bir hamle daha yapmadan önce 0,4011 doların üzerinden daha istikrarlı bir pozisyon oluşturması sağlayacak bir sonraki piyasa desteğini arıyor arkadaşlar. Evet. Bu ana kadar da OKX Çin'in bir şey vardı Twitter'da. Testnet'in 14 saat bir kesintisi kurtulmasının ardından 13 Nisan itibariyle cüzdan sayısı 3 milyonu geçti. Mevcut 14 milyon rakamı test ağındaki cüzdanların sadece 9 gün içinde %350 oranında arttığını da gösteriyor. Ekstra olarak Shibarium için gaz token olan Bone Shiba Swap yani Bone artan ilgiye de tanık oldu. OKX kısa süre önce bu varlığı potansiyel olarak listeleyebileceği meme tokenlardan biri olarak vurgulayarak kullanıcılara 5 farklı token arasında seçim yapma fırsatı verdi.
21 Nisan'da başlattı bunu. Şu ana kadar toplamda 30 bin oy aldı Bone. Katılımcıların %61'i bu varlığı diğerlerine göre listelemesini talep etmesiyle zirvede yer alıyor. Anket kapanmadan önce kullanıcıların oy vermek için bir günü kalmıştı. Bunun dışında OKX kısa süre önce 1.7 milyon Bone toplayarak 13. en büyük Bone sahibi de oldu arkadaşlar.